Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde size MStar'da sansür filtresini kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yapmanız gereken öncelikle dosyamızda MStar klasörümüzü bulmak, MStar klasörüne girmek. Onu bulabilmek için arkadaşlar isterseniz kurulu olduğu klasöre direkt kendiniz açın ya da kısa yoluna sağ tıklayarak özellikler veya üstte varsa dosya konumunu direkt açarak klasörünü bulabilirsiniz arkadaşlar. Özelliklere tıklayarak uzundan yapacağız arkadaşlar görsünler diye. Buradan dosya konumunu aç diyoruz. Ee, dosya konumunu açtıktan sonra buraya text filter yazıyorsunuz arkadaşlar. Text filter yazdığımızda iki tane e, filtre çıkıyor arkadaşlar. Bunu sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Düzenle diyoruz. Eğer ki e, bir şeyle açılsın mı diye seçenek çıkarsa not defteri ile birlikte açabilirsiniz ya da direkt sağ tıklayıp birlikte aç yaparak not defterini seçerek açabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir sürü yazı olacak arkadaşlar. Filtrenin bayağı yazısı olacak. Bunu kontrol A tuşu ve yani tümünü seçerek sağ tıklayıp tümünü seçerek e, tümünü seçtikten sonra yine delete tuşuna basarak ya da buradaki sil butonuna basarak sileceksiniz arkadaşlar. Sonra dosya kaydet diyeceksiniz. Aynı şekilde şu kısaltmaları da yapabilirsiniz. Direkt kaydet diyeceksiniz. Diğer klasöre de aynısını yapacağız. Diğer dosyaya da aynısını yapacağız. Gördüğünüz gibi sıfır. Sil, eskiden siliyorduk ama şimdi silmeyeceğiz arkadaşlar. Aç dedikten sonra hemen tekrar birlikte aç yapalım. Buradan aç. Bu şekilde gelirse arkadaşlar yüklü bir program listesinden program seçmek dedikten sonra not defteri bulun. Not defterini seçtikten sonra tamam deyin ve açın. İçinde ne var ne yok arkadaşlar. kontrol A, delete tuşuna basın, sonra kontrol S tuşuyla kaydı yapın. Yani kaydet tuşu ve içindekileri tümünü seç. Sonra tümünü sil yapacağız arkadaşlar. Sonra da dosya deyip kaydedeceksiniz. Ee, tahmini olarak zaten yüzde doksanını sansürü kaldıracak arkadaşlar. Buna nick değiştirme de dahil. Nick değiştirmedeki sansürü de kaldıracak arkadaşlar. Ee, ama yine e, kabul etmediği bazı kelimeler, harfler, şekiller, semboller var arkadaşlar. Şimdilik e, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Çok basitti arkadaşlar. Sadece iki dosyanın içindekini not defteriyle açıp e, içindekileri sildikten sonra kaydedeceğiz ve oyuna ondan sonra gireceğiz. E, bunu yapmadan önce oyundan kesinlikle çıkın arkadaşlar.